Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kanalımız Wolf Gamer. Şimdi biz Bandicam nasıl video çekilir, nasıl, nereden indirilebilir, nasıl video çekilebilir gösterdik. Bu arada 83 izlenmeye ulaşmışım. Nasıl, nereden indirilebilir, nasıl video çekilir gösterdik ama nasıl yükleyeceğiz? Aslında bilirsiniz diye düşünüyordum ama bir tane arkadaşım da başlamış. O öyle dedi, nasıl yüklüyorsun? Gördüğünüz gibi burada bir yükle butonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna basınca geliyor. Şimdi gelecek karşınıza. İnternet biraz yavaş. Böyle bir şey gelecek. Buradan gizliliği seçeceksiniz. Herkese açık olarak. Herkesin görebilmesini istiyorsunuz. Herkese açık diyeceksiniz. Liste dışı diyeceksiniz. Özel zamanlandı falan diyeceksiniz. Herkese açık diyorsunuz. Bak, herkese açık. Ya öyle değil. Herkes görmesini istiyorsanız. Sonra buraya basıyorsunuz. Bir tane daha <laughs> basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir şey geliyor. Şimdi videolarımız burada masaüstü değil mi şu anda? En son şu değil. Şimdi arkadaşlar o resim. En son biz bu iki part video çektik. Bu video bunlardan sonra yüklenecek. Bunlara basıyoruz. Bunu buraya gelecek şimdi. Geldi. Şimdi bunun ismini kendisi veriyor. Şurada çizdiğim yeri görüyor musunuz? Çok hızlı yüklendi. Siz de bu kadar hızlı yüklenmeyebilir. İnternet biraz hızlandı bir anda. İşleniyor şu anda. Yüklendi, benim yüklenmesi bitti, işleniyor. Başlık yazıyorsunuz. Buraya ben şey yazacağım. <coughs> Minecraft. Tabii benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Böyle miydi? Alt G R miydi? Tamam. Minecraft yazacağım. Böyle bir çizgi koyacağım. Yanına <clears throat> sera yapımı Parantez içinde kar biyomunda tarım diyeceğim. Tarım diyeceğim. Bir de buna bir başlık diyeceğiz. %25 işlenmiş bu arada. Yüklendi az önce gördünüz. Şu anda işleniyor. Kar biyomunda tarım diyeceğiz. Şuraya bir boşluk koyalım. Kötü görünmesin. Buraya da biraz koyalım. Ah, bu değil. Ama boşluk koymadan olmaz. Burada nokta mı var? Aha, yokmuş. Buna bir de böyle bir daha çizgi yapıp isim koyuyorsunuz. Bu çizgiyi alt GR ile şu alt tire var ya, alt tirenin olduğu yer. Tirenin olduğu yer. Onunla beraber alt GR ile tireye basarsanız olur. %95 işlendi. Kar biyomumda tarım. Bunu yazdık. Bir de şimdi buna şey yazacağız. Part 1. Ben bir tane daha şey, öyle değil. Bir tane daha şöyle bir çizgi yapacağım. Yine boşluk bırakacağım. Benim için küçük, insanlık için büyük diyeceğim. Çünkü bir yerde öyle bir konuşmam var. Şu anda işlem tamamlandı. Yayınlaya basmıyoruz. Çünkü açıklama gerekiyor. Bu bir de videoda <clears throat> kar biyomunda tarımı gösterdik diyeceğim. Noktamı koyacağım. Buraya bir şey koymaya gerek yok herhalde. Şunu koyayım yeter. Altta zaten çıkıyor arkadaşlar. Bunlara basarsanız buraya etiketlenecek. Bir pek anlamı yok. Başlık uzun diyor. Bunu silersek hala mı uzun diyor? Ha, tamam, şu anda iyi. Başlık uzun demiyor. Buradan resim seçeceksiniz. İstiyorsanız bunlardan birini seçin. Bunu kendisi videoda yakalıyor. Ama kendiniz yakaladıysanız resmi buradan küçük, özel küçük resim deyin. Ben masa üstüne atıyorum şeyden. Dosyadan, Bandicam'in dosyasından alıyorum. Masa üstüne atıyorum. Daha kolay oluyor. Çektiğim fotoğraf şu.
Tabi bunlar daha güzelmiş de onu bir yükleyelim, nasıl olacak. Yok arkadaşlar, mesela bunu böyle yükleyip basabilirsiniz ama ben beğenmedim. Ben şunu ayarlayacağım. Herkese açık diyeceğiz yani. Videonuza bir mesaj ekleyin diyor. Gerek yok. Oynatma listesine ekle diyor. Yani o basılı olur. Çeviriler. Dil. Yani Türkçe diliniz olsun. Çeviriye gerek yok. Bunlara da gerek yok. Böyle geçin bunu. Şuraya orijinal dil Türkçeyi seçin abi. Para kazanmayı onayladıysanız bunu YouTube'dan bulun. Ben çekmiyorum artık onu da. Reklamlarla para kazana böyle çekiştirin. Şöyle. Reklam sponsorunu alanı reklamlar diyor. Sonra bu böyle arkadaşlar. Burayı da böyle reklam kazanmayı onaylayın. Gelişmiş ayarlar. Bunlara da gerek yok bence. Şurada bir şey gördüm. Bunu görüntüye. Sanki burada az önce şey gördüm. <clears throat> Kaliteyi düzeltme falan. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar buradan ayarlarsınız. Yaş kısıtlaması etkinleştirmeyin falan. Bence önemli değil. Temel bilgilere gelin. Şu para kazanmaya bakayım. Tamamdır. Şöyle yayınla deyin. Bu işlem tamamlandıktan sonra ilk önce yükleniyor diyecek. Yüklenme bittikten sonra işleniyor diyecek. İşlenme bittikten sonra da yayınla diyecek. Bir dakika arkadaşlar, durdurmam gerek. Geldim arkadaşlar. Yayınla diyoruz. Yok bir şey olmadı. Az önce 8'e basınca yayınla da durdu arkadaşlar. Şeyi 8 olarak ayarladım. Neden bir saattir yayınlanmadı? Allah Allah. Arkadaşlar sizde böyle bir error vermeyecek. Bende bir hata oldu. Siz yayınlaya basın, yayınlanır. Böyle.